Çok iyi, çok iyi. İşte bu. Harika bir oyun.
Aylar yıllar sonra gelen kartımızın
Teşekkür ederim Allah.
montajına tüm hızımızla devam ediyoruz. Hemen ilk işim bozduğum bir Arduino'dan söktüğüm CH340 çipini takmak ve bilgisayara bağlamak oldu. Gerekli komponentleri lehimledikten sonra başta da gördüğünüz gibi bilgisayar çipi gördükten hemen sonra diğer parçaları lehimleme işlemine geçtim. Lakin ilk bir 5 dakika bu kartın neresinden başlamalıyım diye düşündükten ve buck konvertörlerin kaç volt çıkış vereceğini merak ettiğimden onları montajlamak ile kalan montaja devam ettim. Bu süreçte senin ısı tabancan yok mu? Bu nasıl bir amelelik sorusu gelirse maalesef almamakta inat edip kartı bitirdikten sonra gittim sipariş ettim.
Bravo. Wow.
Bizim ameleliğimize geri dönersek buck konvertörlerin montajını dikkatli bir şekilde devam ederek sorunsuz şekilde tamamladım. Bu aşamaya kadar yaptığım montajda hiç mi sorun olmadı derseniz bir yerde yanlış komponenti aldığımdan dolayı
Olamaz, olamaz.
bu da 3.3 volt lineer regülatör. Bunun montajına bayağı bir uğraşmam gerekti. Neyse ki elimde bulunan ve çipini sökeceğim MPU 6050 kartının lineer regülatörünü kullanarak kart üzerindeki bağlantılardan doğaçlama yaparak yerine yerleştirdim. Daha sonra montajlarını tamamladığım buck konvertörlerin çıkış voltajlarını gözlemlemek oldu. Burada da göreceğiniz gibi 8.4 volt ve 6 volt değerlerini multimetre üzerinden görerek sevinç çığlıkları attık. Lakin daha detaylı yük altında ve farklı voltajdaki testler ileriki zamanlarda yapılacak olup diğer işlemlere geçildi.